Herkese Proje Makine'nin 2. bölümünden merhaba arkadaşlar. Bu hafta gerçekten çok hızlı geçti. Garip bir haftaydı benim için. Yani sağlık sorunlarıyla mücadele ettiğim bir hafta oldu. Onun harici hafta genel olarak güzeldi. Bu video o kadar uzun olmayacak. Kanalım hakkında size ufak bir bilgi vereyim. İlk videomdan son attığım videoya kadar bakarsanız eğer her video bir önceki videodan daha uzun sürüyordu. Artık 17 dakikaya kadar çıktı. Ağzım yoruldu amına koyayım. Yoruluyorum yani. Aslında bu videoları yapmak hiç zor değil. Ama yani insan 20 dakika oturup konuşunca da bir şey oluyor yani. Ben ne kadar embesilim hissi geliyor. O yüzden bugünkü video kısa olacak. Kimseye sövmeyeceğim. Haftamı anlatayım size. Pazartesi günü denemeye giremedim. Çünkü gerçekten çok kötü hastaydım. Yani ayağa kalkamayacak derecedeydim. Sonra biraz oturdum çalıştım. Apotemi türevden ilerlemeye çalışıyorum. En son L'Hopital'i bitirdim. Geometrik yorumuna geçeceğim. Pazartesim genel olarak matematik ve geometri ağırlıklı çalışmakla geçti. Ve toplamda 5 saatlik çalışma yaptım ben pazartesi günü. Gerçekten hastaydım. Salı günü 31 Aralık olmasına rağmen insanlar böyle bir şey oluyor yani. Yeni yıla gireceğiz, bugün çalışmasam olur falan. Benim için bu gereksizdi yani. 10,5 saat çalıştım salı günü. Salı günü aynı zamanda kimya ve biyoloji konularının hepsini bitirdim. Artık sadece türevin bir kısmı ve integral. Fen derslerinde de sadece fizikten atom kaldı. Bu arada marketten bir tane portakal suyu aldım. Yani şu eskiden bir tane turuncu şurup olur ya. Küçükken çocukken bize böyle turuncu bir şurup verirlerdi. Böyle hafif acı ama güzel bir tatta. Hani onun kötüleştirilmiş hali gibi bir portakal suyu aldım. Allah belasını vermesin, bir daha da almayacağım. Salı günü biraz geç yattım. Geç yattığım için çarşamba günü 4'te kalkamadım. O yüzden çarşamba günüm birazcık eksik. 7 saat çalıştım maalesef. Bu arada şöyle yani kimse yüksek ihtimal sikine takmayacak bu bilgiyi ama ben aslında kütüphaneye gidiyordum. Yani her kütüphanenin böyle müdavimleri olur ya böyle. Her kütüphaneye gittiğinizde böyle aynı kişileri görürsünüz. O aynı kişilerden bir tanesi bendim. Ama geçen haftadan beri artık evden çıkmamaya karar verdim. Yani hayatımı çok izole ettim. Sadece spora gitmek, eve gelmek, ders çalışmak, yemek yemek ve sevdiğim dizileri izlemek üzerine kurulu bir hayatım var. İnsan görmekten an itibariyle nefret ediyorum. Bir kalabalığın içine girdiğimde gerçekten bunalıyorum. Ve zaten son 2 haftadır kalabalığın içine girmiyorum. Perşembe günü benim için orta şeker bir gündü. Spora gittim. Spordan döndükten sonra biraz hasta hissettim. O yüzden biraz uyudum. Perşembe günü de aslında biraz hastalıkla mücadele günü oldu. 7 saat çalışabildim Perşembe günü de. Cuma günü benim için çok güzeldi. Cuma günü 10 saate tekrardan çıkabildim. Ben genel olarak zaten 10 saat çalışıyorum bu sıralar. Yani 10 saatin çok da üzerine çıkmıyorum. Yani bu arada hani farazi rakamlar bunlar. Yani 10 saat dediğim 10 saat 0 dakika 0 saniye değil tabii ki. Mesela 10 saat 20 dakikadır. 9 saat 45 dakikadır. Ortalaması 10 saat oluyor yani. Ondan bahsediyorum. Cumartesi günü AYT denemesine girdim.
AYT denemesini eğer hesaba katarsak 11 saatlik bir çalışma yaptım. AYT denemesini hesaba katmazsak harici 8 saat bir çalışmam oldu. Pazar günleri bilmiyorsunuz tabii ki de söylemediğim için. Benim normalde tatil günlerim. Normalde yarım gün yapıyorum ama dün akşam bu sefer de misafir geldi. Misafir geldiği için onunla birazcık oturmak zorunda kaldım. Gece 2'de yattım. Şimdi düşündüm, 2 saat uyuyup kalksam eğer çalışabilir miyim? Sonra çok saçma olduğunu düşündüm. Pazar günü sabah da çalışamadım o yüzden. Tam gün tatil verdim. Yani aslında bu hafta çok verim alamadım açık söylemek gerekirse. Talihsizlik olarak değerlendiriyorum ama bu hafta gerçekten suyunu çıkartacağım bu işin. Hani haftaya pazar şahit olacaksınız. Gerçekten inanılmaz sayılar vereceğim size. Yani aslında benim bunları bir kağıda yazmam lazımdı. Hatta kara tahta falan demiştim. Gerçekten onu yapmayı unuttum. Şu an ekrana bir YouTube kanalı koyuyorum. Bu YouTube kanalı da bizim projemize dahil olmuş. Ama işte prim olur vesaire benim kanalıma gelmelerini söylemiş. Arkadaşlar ben bu primdir, odur budur böyle şeylerim yok. İstediğiniz içeriği benim kanalımdan kullanabilirsiniz. Yani isterseniz Atiyus ismini de alabilirsiniz. İsterseniz Derece 99 ismini de alabilirsiniz. İsterseniz proje makineyi ben çıkarttım da diyebilirsiniz. Bunların hiçbiri umurumda değil. Benim bu projeyi ortaya atarken ki tek amacım YouTube kitlesiyle birazcık daha özdeşleşmiş bir durum istememdi. Yani seyirciler sadece izleyip gitmesin de hani onlarla beraber bir yolun içinde olduğumuzu hissedeyim diye böyle bir şey çıkarttım. İsteyen herkes kullanabilir. Hiçbir sıkıntı yok bu durumda. Bu yüzden herkesin içi rahat olsun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Haftaya pazar günü görüşmek üzere.